Söylenmeyen, duyulmayan sözler vardı, gerçek yalan.
Ünlü şarkıcı İzel, İzmir'de düzenlenen Altın Ege töreninde müziğe
Şeyler var mı?
Emin olun çok hoşunuza gidecek. Çok tatlı bir sürpriz bir albüm gelecek.
Peki
Ben çünkü bugüne kadar hiç single yapmadım. Hep albüm yapmışım. Aralara da hep bir 3 sene koymuşum açıkçası. O yüzden gene klasik İzel tavrında devam edeceğim ama albümün tarzı biraz değişik olacak.
farklı bir İzel göreceğiz.
Rap yapmayacağım. <laughs>
Ünlü şarkıcı ne müzikte ne de modada popüler olan şeyin peşinden gitmediğini belirtti.
Modaya karşı antipatim var.
Antipati.
Evet.
Hep böyle mi oldu bu?
<chuckles> Genelde öyleydi. Ben yani moda olduğu için bugüne kadar hiçbir şey giymedim. Ha, sadece bir modeli çok beğenmişimdir. O da o sırada moda olmuştur. Ve ona bakmam. Haberim yoktur. "A, modaymış benim bu giydiğim." derim.
Pandemide kilo verdiğini belirten İzel, formunu korumak için günde sadece bir öğün yemek yediğini anlattı.
Ben günde bir öğün yemek yiyorum.
Sabah öğle akşam.
Sabah.
Sabah sonra yemiyorsunuz.
Asla. Yani çünkü yemeden de özellikle 21 gün, 21 gün böyle şeylerde çok önemli. 21 gün biraz kıvranıyorsunuz ama 21 gün sonra insan alışıyor. Yani günde bir öğün bence bir insana yani hayatını geçirmesi için gayet yeterli bir öğün yani.
O en kritik 21 günde kendinizi en zorladığınız an neydi böyle şunu yiyeyim bunu yiyeyim dedi.
Heh. Geceleri tatlı çekiyordu canım. Ben tatlı çok severim. Özellikle çikolatalı pasta çok severim. O aralarda böyle ufak tefek krizlerim oldu. Ne yapıyordum? Tadına bakıyordum. Yani bir şekilde tadına bakıp bir çatal alıp o sırada nefsimi köreltiyordum.